Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere dünyaca ünlü mucit Nikola Tesla'nın hayatını anlatan bu kitabı tanıtmak istiyorum. Kapra Yayıncılık'tan çıkmış 80 sayfalık kısa bir kitap. Selim Yeniçeri tercümesiyle yayınlanmış. Nikola Tesla kendi hayatını, çocukluğunu, ailesini, heyecanlarını, icatlarını anlatıyor bu kitapta. Tesla'nın hayatını anlatmak istemiyorum. Onu zaten kitabı okuduğunuzda öğreneceksiniz, göreceksiniz. Burada birkaç noktayı ben not aldım. Onların üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle bu tür bilim insanlarının, sanatçıların, edebiyatçıların hayatlarını anlatan kitapların okunmasını özellikle çocuklarımıza, gençlerimize bu tür kitapların okutulmasını önemli görüyorum. Mutlaka onlara bir ilham kaynağı olacaktır. Nasıl çalışmaları, nasıl amaçlarına ulaşmak için, hedeflerine ulaşmak için neler yapmaları gerektiği konusunda mutlaka ilham kaynağı olacaktır. O bakımdan önemli görüyorum. Özellikle de bu kitabı tanıtmak istedim. Satın alırken de özellikle almak istedim açıkçası. Şimdi burada Tesla çok çalışkan birisi. Bu başarısının bir bölümünü de bu çalışkanlığına borçlu olduğunu ifade ediyor. Ama çalışkanlığı kadar düşüncenin gücü ve önemini de vurguluyor. Hatta şöyle bir sözü var, not aldım. Ham bir fikrin hemen somutlaştırılmasının enerji, para ve zaman kaybına yol açacağını ifade ediyor. Kimlerden ne yönde etkilendiğini anlatıyor. Edison'la olan tanışıklığı, görüş ayrılıkları, yol ayrımı konusunu ayrı bir bölümde anlatıyor. Hayal ve düşünce gücü, işte buna tabii kendi düşünceye çok odaklanıyor. Böyle ona özel bir zaman da ayırıyor. Burada kitaplarla tanışmasını bir bölümde anlatıyor. Kitap okuma alışkanlığı kazanmasını, kendi bilimsel çalışmalarına olan katkılarını anlatıyor. Son olarak da dünya tarihine ve insanlığa katkılarını birkaç hususu not aldım. Kablosuz verici icat ediyor. Jeneratör üretimini sağlıyor. Yine kablosuz elektrik enerji dağıtımı konusunda çalışmaları var. Telgraf, telefon, haber yayıncılığı, gemilerin pusulasız yön bulması ve küresel haritalandırma sistemi konularında önemli katkıları var. Hala çok bilinen bir isim, hala onun kurduğu bilimsel çalışmaların üzerine insanlık tarihi ilerliyor. Ben bu kitabı önemli gördüm, sizlerle paylaşmak istedim. Okursanız, okutursanız sevinirim. Yeni bir kitapta, yeni bir yazarla, yeni bir şairle buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın, umutla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.